Erime sıcaklığı ile ilgili, hal değişim grafikleri ile ilgili güzel bir sorumuz var elimizde. Hız Yayınları tarafından geçen yıl sorulmuş sorulardan birisi denemelerde. Erime sıcaklığının tanımı yapılmış yukarıda. Tanımları artık biliyorsunuz. Tanımladı, çok fazla işimiz yok bu soruda. Kütleleri verilen aynı tür maddeden yapılan X, Y, Z katı cisimlerinden X ve Z erime sıcaklığında, Y ise erime sıcaklığının altındadır. Aynı tür maddelermiş. Aynı tür maddeler olduklarına göre erime sıcaklıkları birbirine nedir? Eşittir. Çünkü erime sıcaklığı maddeler için ayırt edici özelliktir. Saf maddelerin erime sıcaklıkları birbirinden farklıdır sevgili gençler. Cisimler özdeş ısıtıcılar kullanılarak aynı anda ısıtılmaya başlanıyor ve cisimlerin sıcaklık değişimleri ölçülüyor. Buna göre bu cisimlerin sıcaklık zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Sevgili gençler, X ve Z erime sıcaklığındaydı. Y ise erime sıcaklığının altındaydı. X ve Z erime sıcaklığında ama ikisi de erime sıcaklığında olduğu için gençler şunu unutmamamız lazım. Erime sıcaklığındaki maddelere ısı verilmesiyle birlikte maddeler ilk önce ne yapacaktır? Hal değiştirecektir. Maddeler başlangıçta görüldüğü gibi katı halde, o zaman nereye geçecek? Sıvı hale geçecektir. X ve Z'nin ısıtılmasıyla birlikte sıcaklık artışı gerçekleşmez. B şıkkında X'in sıcaklığı arttığı için bu yanlış bir ifadedir. D şıkkında sevgili öğrenciler X'in, Z'nin, Y'nin sıcaklığı artmış ama sadece Y erime sıcaklığının altındaydı. Bir tek Y'nin artması lazımdı. C şıkkında ise bu sefer de Z'nin sıcaklığı artmış. Isıtılmayla birlikte daha sonra erime sıcaklığına gelmiş. Bu ifade de yanlıştır. A şıkkında ise X ve Z erime sıcaklığındaydı. Isıtılmasıyla birlikte erimeye başlamış. Daha sonrasında da Z gene erimeye başlamış ve akabinde sevgili gençler Y'nin erime sıcaklığı altındaydı. Isıtılmış, erime sıcaklığına çıkmış ve daha sonra erimiş ve son sıcaklıkları gene görüldüğü gibi aynı olmuş. Sıcaklık değişimleri ölçülmüş. Cevabımız A şıkkı olur sevgili gençler. Sizin çözmenizi istediğim sorumuz ise burada hemen getiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gene erime sıcaklığı ile ilgili güzel bir grafik sorusu. Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Hepinize başarılar diliyorum sevgili çocuklar, gençler.